Herkese merhaba, Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2017'de 4 büyükler yüz yaması nasıl yapılır bunu göstereceğim. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Şimdi sizlere aşağıda vereceğim linkten şu dosyayı indiriyorsunuz. 250 MB falan bir boyutu var. İndirdikten sonra dosyaya sağ tıklıyorsunuz, indirilenler klasöründen. Klasöre ayıklaya basıyorsunuz. Ve bu işlem birkaç saniye sürecektir. Bu işlemi yaptıktan sonra ilerliyorsunuz ve sadece bir tane CPK dosyası geliyor. Bu CPK dosyasını kopyala yapıyorsunuz. CPK dosyasını buradaki download klasörünün içine şöyle yapıştıra basıp hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz. Ben attığım için yapma diyorum. O yüzden bunu kapatıyorum ve şimdi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Beşiktaş'ta yüzleri sizlere göstermeye başladım şöyle. 4 büyükler yüz yamasında. Mert Günok, Vida, Wellington, Pereira, N'Sakala, Joseph, Pjanic, Oğuzhan, Gökhan, N'Koudou, Batshuayi, Ersin, Necip, Rıdvan, görüyorsunuz. Atiba, Ljajic, Larin. Şöyle şimdi buradan çıkabiliriz. Daha önce vardı ama. Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Altay, Tisserand, Salahi, Sangare, Novak, Gustavo, Yandaş, Valencia, Mert Hakan Yandaş, Diogo Rossi, Mesut Özil, Berisha, Serdar Aziz, Berke Özer, Ozan Tufan, Sinan Gümüş, Pelkas, Bright Osayi Samuel. Şimdi Galatasaray'la devam ediyoruz. Fernando Muslera, Alparslan, Marcao, Omar, Patrick Van Aanholt, Cicaldau, Taylan, Sofyan, Emre Kılınç, Ryan Babel, Mustafa Muhammed, Fatih Öztürk, Victor Nelsson, Ömer Bayram, Arda Turan, Barış Alper Yılmaz, Mbaye Diagne, Kerem Aktürkoğlu ve Sacha Boey ile görmüş olduğunuz gibi Gaziantep'e değil. Buradan da Trabzonspor'a gidiyoruz. Trabzonspor'daki yüzlere bakıyoruz. Uğurcan, Hüseyin Türkmen, Denswil, Bruno Peres, İsmail Köybaşı, Marek Hamsik, Berat Özdemir, Bakasetas, Djaniny, Nwakaeme, Cornelius, Erce Kardeşler, Vitor Hugo, Serkan Asan, Yunus Mallı, Abdülkerim Ödür ve Koyut. Evet arkadaşlar, yamamız bu şekildeydi. Videomuzun sonuna geldik diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.